Ben sonbahardaki bir ağacın dalından düşen son yaprağı gibi son kez sevdim seni. Sararan yaprakların örtüsü gibi geçmişe bir örtü çektim. Üzerimize yağan onca çiğ damlası gibi tertemiz yüreğimle, gözlerimle geldim yürek bahçene. Hani sert kışları atlatıp ilkbaharda açmayı bekleyen papatyanın bahanesi gibi. Beşinci mevsim gibi ölümsüz gözlerinde sevdim seni. Ucu bucağı görünmeyen yüreğin gibi, okyanusların maviliğinde, sevgi yolunda sadece seni sevmeye adıyorum yüreğimi. Çünkü senden başka bir dünyam yok. Benim için tüm gözler kör olmuş. Senin gözlerinin ezberindeyim. Senin bir nefeslik kokun için cehennemde yanmayı bile kabul eder. İbadetim gibi kor ateşlerde yanarken de severim seni. Sen mabedim, sen her şeyim. İçimdeki sevgiden kopan kıyametimsin benim. Onur Kataroglu.